Tam 3 yıl boyunca güvenilir ve çok bilinen bir markanın Ginkgo Biloba preparatını besin takviyesi olarak kullandım. Ta ki 8 ay öncesine kadar. 8 aydır artık kullanmıyorum. Ama neden? İlk önce Ginkgo Biloba nedir ve ben neden kullanmaya başladım bunu açıklamak istiyorum. Çin kaynaklı bir bitki olan Ginkgo biloba'nın yapraklarından elde edilen ginkgo ekstresinin antiinflamatuar, antioksidan ve nöroprotektif etkileri olduğu çeşitli kaynaklarda yer alıyor. Sinir hücrelerimiz ve dolaşım sistemimiz üzerinde koruyucu etkisi olduğu, ileri yaşta bilişsel fonksiyonların korunmasında etkili olduğu düşünülüyor. Hatta henüz 1961 yılında Amerika'da yapılmış kontrollü bir bilimsel çalışmada hafif ve orta düzeydeki Alzheimer hastalarında başlangıç aşamasında kullanıldığında hastalığın ilerleyişini yavaşlattığı gösterilmiş ve bu sayede Alzheimer hastalarında ilaç olarak da reçete edilmeye başlanmıştır. Peki bu kadar olumlu etkileri olduğu söylenen bir maddeyi neden kullanmayı bıraktım? Buna geçmeden Ginkgo biloba kullanımının riskli olduğu ve önerilmediği bazı durumlardan bahsetmek istiyorum. Ginkgo biloba, aspirin ve diğer kan sulandırıcı ilaçlarla etkileşime girdiği için bu ilaçları kullanan hastalarda kanama eğilimini arttırmaktadır. Bu nedenle bu kişilerin Ginkgo biloba kullanması önerilmemekte, eğer kullanmak zorunda iseler mutlaka bir doktorun yakın kontrolünde bulunmaları gerekmektedir. Diğer bir grup hamile veya emzirme dönemindeki kadınlar. Ginkgo biloba'nın fetus, yeni doğan veya çocuklar üzerindeki etkilerini ortaya koyan herhangi bir bilimsel çalışma bulunmamaktadır. Gebelerde ve emziren annelerde güvenli olup olmadığı bilinmediği gibi çocuklar üzerindeki etkileri konusunda da bilgi sahibi değiliz. Bu nedenle gebelerde, emzirme döneminde ve çocuklarda kullanımı kesinlikle önerilmiyor. Ek olarak Ginkgo biloba'nın yüksek dozlarda nörostimülan yani beyin hücrelerini uyarıcı etkisi olduğu için epileptik nöbetleri tetikleyebildiği ortaya çıkmıştır. Yani nöbet geçirme eğilimi ya da epilepsi hikayesi olan kişilerin Ginkgo biloba kullanması bir doktor tarafından önerilmediği sürece sakıncalıdır. Burada bahsettiğim doktor bir nöroloji uzmanı olmalı. Nöroloji uzmanı olmayan bir doktor size hiçbir koşulda Ginkgo biloba kullanmanızı öneremez. Ginkgo biloba kullanımının riskli olduğu veya önerilmediği durumlardan kabaca bahsettik. Ancak ben bu gruplardan hiçbirine dahil değildim. Kan sulandırıcı kullanmıyordum, epilepsi hikayem yoktu, gebe değildim ve emzirmiyordum. Ancak 8 ay önce elime geçen bir makale olaya bakış açımı değiştirdi. Alman Ökotest dergisinde aslında daha eski bir tarihe ait olan bir makaleyi şans eseri okuduktan sonra Ginkgo biloba üzerine yapılmış güncel tarihli çalışmaları araştırdım. Okuduğum makalede Almanya'da Ginkgo biloba içeren preparatların incelenmesi sonucunda sadece bir tanesinin etkinliğinin gösterilebilmiş olduğu, diğerlerinin kullananlar üzerinde herhangi bir olumlu etkisinin saptanamadığı yazıyordu.
İşin ilginç yanı ise olumlu etkileri olduğu gösterilen preparat sadece doktor tarafından reçete edildiğinde alınabilen ve ilaç kategorisinde olan preparattı. Yani besin takviyesi olarak satılan ve reçetesiz alınabilen markaların hiçbirinin etkinliği gösterilememişti ve bunlar arasında Türkiye'de de satılan ve benim kullandığım dünyaca ünlü bir marka da vardı. Buna ek olarak okuduğum diğer makalelerde de bilimsel olarak etkinliği ispatlanmış tek formun hem Amerika hem de Türkiye'de ilaç olarak reçete ile satılabilen preparattaki standartize edilmiş form olduğu görünüyordu. Besin takviyesi olarak satılan Ginkgo biloba preparatları arasında etkinliği bilimsel çalışmalarla gösterilmiş herhangi bir örnek bulamadım. Bu noktada sizlere anlatmam gereken çok önemli bir gerçek var. Vitaminler ve çeşitli takviye edici, yararlı olduğu düşünülen maddeler piyasada besin takviyesi ya da ilaç kategorisinde bulunabilir. Bu iki ayrı gruptaki örneklerin içerisinde yer alan etken maddelerin farmakolojik olarak işlenişi, standartizasyonu ve denetlenmesi birbirinden tamamen farklıdır. Bu olay Amerika'da da, Türkiye'de de, Avrupa'da da böyle. Herhangi bir maddenin ilaç kategorisine girebilmesi için o ülkenin sağlıkla ilgili devlet otoritesi tarafından belirlenen testlerden geçmesi ve insan vücudunda etkinliğinin ve güvenli olduğunun bilimsel olarak ispat edilmesi gerekir. Besin takviyesi grubundaki marka ve örnekler ise tamamen farklı bir prosedürden geçerek içlerindeki etken madde ile ilgili çok daha az inceleme yapılarak piyasaya sürülmektedir. Zaten bu yüzden kullandığınız besin takviyelerini iyi bilinen ve güvenilir markalardan seçmeniz, hatta mümkünse yine doktorunuza danışmanız çok önemlidir. Ginkgo biloba konusuna dönersek, okuduğum makalelerde bir şeyi daha fark ettim. Besin takviyesi olarak satılan mevcut örneklerde dozlar birbirinden çok farklıydı. Etkin ve güvenli bir şekilde kullanım için belirlenmiş herhangi bir kriter yoktu. Bu noktada kafanızda yanlış bir düşünce belirebilir. Kullandığınız Ginkgo biloba'nın vücudunuzda olumlu etkileri olmaması herhangi bir yan etkisi de olmayacağı anlamına gelmiyor. Bir maddenin yan etkilerinin ortaya çıkması, onun vücudumuzdaki direkt etkisinin yanı sıra ilaç etkileşimleri ya da vücuttan atılması sırasında girdiği reaksiyonlar yoluyla da gerçekleşebilir. Yani kullandığım Ginkgo biloba'nın bana herhangi bir yararı olmamasına rağmen yan etkileriyle yüzleşme riskim vardı. İşte bu bilgiler ışığında besin takviyesi olarak Ginkgo biloba kullanmaktan vazgeçtim. Ama bu umudumu tamamen kaybettiğim anlamına gelmiyor. Ginkgo biloba ile ilgili gelişmeleri takip etmeye devam edeceğim. Yapılan çalışmalar Ginkgo biloba'nın standartize edilmiş formlarının birçok hastalıkta kullanım için ümit vaat ettiğini gösteriyor. Bunlardan biri de migren tipi baş ağrısı atakları.
Migren toplumda yaygın olarak görülen ve baş etmesi oldukça zor olan bir hastalıktır. Siz de kronik baş ağrılarından şikayetçiyseniz ve migreniniz olup olmadığını merak ediyorsanız bu videoyu izleyin ve 6 soruluk migren testini cevaplayın.